Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size değişik bir tarifim var. Çiriş otu kavurması. Bunun için öncelikle malzeme listemi saymak istiyorum size. Bir adet kuru soğan, yarım kilogram kadar çiriş otu, iki üç yemek kaşığı kadar bulgur, iri taneli bulgur, birkaç tane domates, domates salçası, karabiber, tuz kullanacağım. Ee, öncelikle soğanımı doğramakla işe başlıyorum. Çiriş otlarımı daha öncesinde yıkayıp ayıklamıştım. Evet, tencereye biraz sıvı yağ aldım ve bir adet kuru soğanı, doğramış olduğum kuru soğanı tencereye ilave ediyorum. Çok az domates salçası ilave etmek istiyorum. Evet, şimdi çiriş otlarımızı da soğanlarımızın üzerine alıyoruz ve kavurması için bekliyoruz, kavrulması için. Yıkamış olduğumuz bulgurları ilave ediyoruz. Tuzumuzu da. Domateslerimizi.
Biraz kavrulduktan sonra çok az su ilave edeceğim. Evet, şimdi yarım su bardağı suyumuzu da ilave ediyoruz. Ve kaynadıktan sonra kısık ateşe alıyoruz. Karabiberimizi de ilave ettik. Ve kaynamaya başladığı için artık kısığa alıyoruz. Evet, çiriş otu yemeğimiz pişti. Şimdi altını kapatıyorum ve demlenmesi için bırakıyorum. Evet, çiriş otu yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok iştah açıcı, çok yeşil ve çok renkli bir yemek. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.